Murat Tamer Gençler Birliği'ne evinde iki bir yenilerek şampiyonluk yarışında yine ilk haftalarda çok gerilerde kalan Beşiktaş'ta moraller dibe vurdu. Son dört sezonda olduğu gibi zirveden uzaklaşan siyah beyazlılarda şimdi de Mert Günok krizi yaşanıyor. Hafta içinde kaptanlığı elinden alınan ve sezon başından itibaren gösterdiği düşük performansla tepki toplayan tecrübeli kaleci, Gençler Birliği maçında yediği gollerin ardından ıslıklanmıştı. Karşılaşma sonrasında direkt soyunma odasına giren otuz altı yaşındaki eldivenin devre arasında takımdan ayrılmayı düşündüğü öğrenildi. Ersin Hazırkıta, idmanlarda ağzını bıçak açmayan Mert Günok'un takımla arasındaki bağlarda iyice zayıfladı. Maça çıkma konsantrasyonunu kaybetme noktasına gelen tecrübeli file bekçisinin bu durumu üzerine teknik direktör Sergen Yalçın harekete geçti. Mert Günok'la iki gün boyunca özel görüşmelerde bulunacak olan siyah beyazlıların teknik patronu, istediği geri dönüşü alamazsa çok zorlamayacak. Sergen Yalçın'ın bu durumda iki bin on dokuz ila yirmi sezonundaki şampiyonlukta güvenip formayı verdiği Ersin Destanoğlu'nu yeniden ilk on bire monte etmesi bekleniyor. Ağzını bıçak açmıyor, Beşiktaş teknik heyeti, takım kaptanlığını Mert Günok'tan alarak Orkun Kökçü'ye devretmişti. Bu kararın ardından tecrübeli kalecinin oldukça tepkili olduğu ve antrenmanlarda sessiz kaldığı öğrenildi. Daha geçen yıl Euro iki bin yirmi dörtte milli takımın kalesini koruyan tecrübeli kaleci, Beşiktaş ile olan kontratını iki bin yirmi yedi yılına kadar uzatmıştı. Yaşanan son gelişmeler, kulüp ile oyuncu arasındaki ilişkilerin ciddi şekilde gerildiğini gösteriyor. Ocak'ta gönderilebilir, Beşiktaş'ın Benfica'dan büyük umutlarla transfer ettiği David Jurasek, Gençler Birliği maçında da beklentilere karşılık veremedi. Rıdvan Yılmaz'ın yerine oyuna giren ve bir dakika sonra kendi ağlarını havalandıran Çek sol bekin devre arasında takımdan gönderilmesi bekleniyor. Beşiktaş'ın sezon başında altı milyon avro bonservis bedeliyle kadrosuna kattığı Taylan Bulut, Sergen Yalçın'ın göreve gelmesiyle formayı göremez oldu. Son üç maçta kadroya bile alınmayan on dokuz yaşındaki oyuncu, Gökhan Sazdağı'nın cezalı olduğu Gençler Birliği maçında bile kadroda kendine yer bulamadı.